Yani bir çocuğumuza bir şey olsa değil mi? Hastalanıyor da gece gündüz uykusuz kalıyoruz yani. Allah evlatlarımıza sağlık sıhhat versin. Hastası olanlara şifa versin. Değerli kardeşlerim, Hazreti Eyyub peygamber bir duydu ki bütün malı telef olmuş. Bütün hayvanları. Diyelim sel gelmiş, bütün sürüyü sel götürmüş. Hiçbir malı, mülkü kalmamış. Arazileri çöle döndü. Yine Hazreti Eyüp'te bir şükürsüzlük yok. Allah'ım hepsi senden ya Rabbi dedi. Sonra Hazreti Eyyub peygamberin vücuduna bir hastalık bulaştı. İslam alimlerinden, eski müfessirlerden Mücahit isminde, Mücahit alimlerdendir. Diyor ki Eyüp peygamberin hastalığının adı neydi? Hangi hastalıktı? Çiçek. İlk defa çiçek hastalığına yakalanan Eyüp peygamber. Eyüp Aleyhisselam'ın vücudunda böyle çiçek hastalığı ama daha da ileri. Daha da ileri gitti. Her geçen gün biliyorsunuz çiçek hastalığı zamanla her tarafta işte şeyler olur, yaralar olur, şeyler olur, lekeler, sivilce gibi. Bu sefer onu gören insanlar ondan uzaklaşmaya, bir de bulaşıcı ya, yaklaşmamaya, bunu bizden uzaklaştırın filan demeye başladılar. Hastalık iyileşmiyor. Ama onun peygamberliğini, ben Allah'ın nebisiyim, ben Allah'ın peygamberiyim, gönderdiği elçiyim dedi. Ona inananlar vardı Eyüp peygambere. Bazı rivayetlere göre Eyüp peygambere inananlar çok azdı. Bir elin parmakları kadar sormuşlardı ya VTR'de kardeşlerimiz. Çok az insan iman etti. Bu sefer o inananlar da bir müddet sonra geri döndüler. Ne diye? Dediler ki bu peygamber olsa şimdiye kadar iyileşirdi. Peygamber Allah'a dua eder. Ya Rabbi bu hastalığı benden kaldır. Peygamberim, insanlara İslam anlatacağım, namaz kıldıracağım, dinini anlatacağım, çıkacağım, nasihat edeceğim. Peygamberlik yapacağım yani. Dolayısıyla Allah'ım hani 3 gün 5 gün tamam ama aylarca süren, yıllarca süren bir hastalık. Bu sefer dediler ki bu Eyüp peygamber değil demek ki. Eyüp peygamber olsaydı bu kadar hasta olur muydu? Ve dinden döndüler Müslüman olanlar. Adamdan vazgeçtiler.
Bu sefer Hazreti Eyyub'un hastalığı gittikçe böyle sulu, yaralı bir hale dönünce dediler ki bu Eyyub'u bizden uzaklaştır. Şehrin dışına. Hani ben söylemek istemiyorum ama hani bazı kitaplarda geçiyor, bazı hocalarımız diyor ki Allah bir peygamberi o hale düşürmez. Kardeşlerim, Allah insanı dünyada her halükarda imtihan eder. Her halükarda imtihan eder. Allah kimi nasıl imtihan edeceğini biz karışamayız. Biz bilemeyiz yani. Lut peygamberin evine gelen iki tane oğlan çocuğuna kötülük etmek isteyen, yani pis bir ahlakla yaklaşan halk Hazreti Lut'un evine saldırmadı mı? Allah ona müsaade ediyor da sonuçta Hazreti Allah onları bir felaketle helak etti ama sonuçta o korkuyu yaşadı Lut peygamber. Allah imtihan eder. Nasıl isterse öyle imtihan eder. Bu musibeti Kur'an-ı Kerim söylüyor zaten Sad suresinde. Yine Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala Enbiya suresinde 84. ayet, Sad suresi 41, 42, 43 ve 44. ayetler. Hazreti Eyyub'un başından geçen olayları, hastalığı söylüyor. Allah'ım bana bir musibet dokundu. Merhametlilerin en merhametlisi sensin ya Rabbi diyor. Ve Hazreti Eyyub peygamber şehrin dışına çıkardılar. Bir çadır kurdu hanımı, annemiz Rahime ya da Leyya Hatun. Kadıncağız bazı kitaplarda, peygamberler tarihinde şöyle yazıyor. Eyyub'un malı mülkü bitti ya, çocuklarının hepsi de öldü. Bir kocası var hasta ama kadın da Müslüman. Hanımı Müslüman, o dönmedi. O sağlam. Müslümanlıktan vazgeçmedi bak. Erkekler dinden döndü, kadın dininden dönmedi. En zor gününde bile. Niye? Karısı biliyor. Kocasının kötü bir ahlakı yok, bir yanlışı yok. Allah'tan gelen bir hastalık. Şimdi ona iftira mı atsın? Bu peygamber olsaydı böyle hasta olur muydu diye aşağılama olur mu? Dolayısıyla Leyya annemiz sağlam bir Müslümandı. Aynı Hazreti Muhammed Mustafa'nın hanımı Hatice annemiz gibi. Allah şefaatlerinden ayırmasın. Leyya annemiz yani Rahime annemiz kocasına her gün konu komşudan bir şey istiyor. Bir tas çorba. Efendim her şeyi de yiyemiyor. Ağzı burnu yara.
Yani çorba gibi yumuşak böyle şeyler yiyebiliyor. Süt gibi böyle şeyler. Ekmek çiğneyip yutacak gücü kalmadı. Allah'ın imtihanına bak ya Rabbim. Elden ayaktan düşürme ya Rabbi. Dert verip derman aratma ya Rabbi. Allah'ım bizi kuluna muhtaç etme ya Rabbi. Ne zor bir şey. Hazreti Eyyub peygamber hanımı konu komşudan, ondan bundan 3 ay 5 ay. Hastalık iyileşmedi. 7 sene oldu. 7 sene hanımı dayanamadı. Herkesin bir sabrı var değil mi? Kadıncağız dayanamadı. Dedi ki Eyyub bak ben seni biliyorum. Sen peygambersin. Ve sen peygamberliğe leke düşürecek bir kötü işin olmadı. Ben senin karınım, namusunum, hanımınım. Senin bir kötülüğünü hiç görmedim. Sen Allah'ın salih kulusun. Allah'ın peygamberisin. Dua etsen de Allah şu musibeti bizden kaldırsa. Yani en azından çalışırsın, işe güce gidersin, ekmeğimizi kazanırsın. Allah'a dua etsen Allah seni reddetmez. Bir dua etsen dedi. Hazreti Eyyub o hasta halinde yıllarca canı yanmış, sağdan sola hanımı çevirmeyince dönemeyen o adamcağız ağlamaya başladı. İnsanın zayıf düşüp güçsüz kalıp ağlaması zor bir şeydir. Kadın üzüldü. İncittim mi acaba dedi. Seni ağlatan nedir ey Eyyub dedi. Ey Rahime, biliyorum ki kadın başına bana bakmak zor geliyor sana. Anladım ki bu iş sana ağır gelmeye başladı. Kolay değil. Kaç gün gidersin ki bacın olsa kovar ya. Anan baban olsa yeter düzgün biriyle evleneydin der ya. Bırak bakmak zorunda mısın der. Allah korusun. Dedi ki Leyya, anladım ki ben sana yüküm artık. Taşıyamıyorsun değil mi? Ağır geldi değil mi? Kadın pişman oldu. Yok vallahi onun için demedim dedi. Ben senin iyi bir insan olduğunu biliyorum. Bak insanlar dağılıp gittiler. Sana iman eden Müslümanlar o zengin gününde, varlıklı güçlü gününde etrafından ayrılmayan, sen Allah'ın peygamberisin diyen insanlar dağılıp gittiler. Vallahi ben onların yaptığı gibi yapmadım. Senin peygamberliğine hala inanıyorum ama istiyorum ki bu halde olma, iyileş, şifa bul.
Hazreti Eyyub karısına dedi ki, Leyya yamacıma geç dedi. Şimdi bizim gençler yamacımı anlamayabilir, karşıma demektir. Ben bazen böyle tokat ağzı konuşuyorum. Şöyle karşıma geç dedi. Kadın karşısına geçti. Otur dedi, oturdu. Biz dedi seninle kolların altınlarla doluydu, boynun kolyelerle doluydu, zengindin, hizmetçilerin vardı. Kaç yıl yaşadık böyle dedi. Varlık içinde. Memleketin bir numarası. Leyya Hatun. Herkes onu kıskanıyor. Ama o da Müslüman, namazında, abdestinde namuslu Müslüman. Ama böyle kaç yıl yaşadık dedi. 80 yıl dedi. 80 yıl yaşadık böyle. Kaç yıl hastayım dedi. 7 yıl dedi. Ayıp olmaz mı Leyya dedi. 80 yıl Allah bizi istediğimiz gibi yaşatmış. 7 yıl hasta olup da beni iyileştir ya Rabbi demeye utanırım dedi. Ayıp olur Allah'a dedi. Eğer dayanamıyorsan, eğer benden bıkmış, yorulmuşsan ben sana yol vereyim, gidebilirsin dedi. Bir daha gelme dedi. Eğer ağırsam bırak beni Rabbimle baş başa kalayım. Geri gelmesen de kızmam dedi. Sen haklısın dedi. Ben senin hayırlı bir kadın olduğuna şahitlik edeceğim Allah'a dedi. Bırakıp gidersen de sana küsmeyeceğim dedi. Gidebilirsin, zor bir şey dedi. Zor bir şeydi. Peygamber nasıl büyük insan ya. Değil mi? Masal gibi geliyor. Kim diyebilir bunu? Hazreti Leyya Hatun kocasına dedi ki, ey Eyyub, ben Allah'a yemin ederim ki sen son nefesini verene kadar yanından ayrılmayacağım dedi. Hani bizde analarımız için şöyle söylerler, kirli gömleğimi satıp seni okutacağım derler ya eskiden. O da öyle dedi. Ben son nefesime kadar dilencilik yaparım, yine sana bakacağım dedi. Leyya anamız ne yaparmış biliyor musunuz? İşi neymiş? Evlerde temizlik yapmak. Bir zamanlar evinde hizmetçiler olan Leyya kadın, milletin evine, ocağına, ahırına, hayvanına sütünü sağmaya gidiyor. Öbürü diyor ki tarlaya git, bizim şu işimizi gör, pancarı çapala mesela, otu al. Veya biri diyor ki benim çocuğa bugün sen bak, akşam sana şunu vereceğim diyor bir yevmiye, bir tas süt vereyim diyor. Para yok o zaman. Dolayısıyla Leyya anamız bakıcılık yapıyor. Onun bunun işine gidiyor.
Allah'ın işine bak, Allah'ın işine bak. İmtihanın büyüğü daha bekliyor. İmtihanın büyüğü şimdi başlıyor. Leyya kadın 3 gün iş bulamadı. 3 gün iş bulamadı. Kimse bir tas süt vermedi. Kimse bir lokma ekmek veremedi. İmtihan ya. Bazen arkadaşlar diyor ki hocam hangi işe el atsam kuruyor diyor ya. Oğlum diyor hangi işe girdiyse zarar etti diyor. Olur mu? Olur. Allah peygamberi denemiş Müslümanlar. Adam şehrin dışında çadırda acından ölüyor. Hasta, vücudunda yaralar çıkmış, canı yanıyor. Artık kemiğine dokunmuş hastalık, inliyor. Ama Allah'a şükrediyor. Hasbunallahu ve ni'mel vekil diyor. Sübhanallah diyor. Hazreti Eyyub elhamdülillah diyor. Ya yok yok, neye elhamdülillah diyorsun? Neyin elhamdülillahı bu ey Eyyub peygamber? Biz sofrada 20 çeşit yemek var elhamdülillah demeden kalkıyoruz. Yiyoruz, içiyoruz. Elhamdülillah demeyi unutuyoruz. Sen hastalıktan iniliyorsun, 3 gündür açsın, elhamdülillah diyorsun. Sana verilen bir nefese bile elhamdülillah lazım değil mi Müslüman? Bana verilen bir nefesin bile bir elhamdülillah hakkı yok mu Müslüman? Kardeşlerim, Hazreti Eyyub 3 gündür çadırda. Kadıncağız yiyecek hiçbir şey bulamamış anam. O günlerde kardeşlerim, bakın bu hastalıklar her zaman vardı. Mesela erkeklerin de kadınların da saçları dökülür. Benim saç döküldü ya mesela. Kadınlarda da olurdu böyle hastalıklar. Böyle olunca da bunu örtmek için ne yaparlardı? Kadınlar peruk işini o zamanlarda yaparlardı. Peruk, peruk. Sırf gösteriş için değil. Şimdi benim saçım siyah, bir de sarı takayım diye sarı peruk takma değil. Hastalıktan, bunun için de kadın saçları keçi derilerinin üstüne yapıştırılır. Kadın kafasına yapışır veya erkeğin, böyle peruk amatör şekilde. Kadın saçı satılırdı, satılır. Pazara gitti Hazreti Eyyub'un hanımı. Pazara gitti ve dedi ki, ey insanlar, kadın Müslüman, peygamber hanımı, saçlarımı satıyorum, alan var mı dedi.
Leyya Hatun'un da, annemizin de çok güzel saçları varmış. Birisi bana saç lazım dedi ve Leyya annemiz bir gün saçının bir örgüsü upuzun sattı onu, kafasını geri örttü ve o günlük çorba yapacak, yemek yapacak parayı aldı ve çorbasını, yemeğini yaptı, koştu çadıra. Hazreti Eyyub Aleyhisselam dedi ki, nerede kaldın? 3 gündür gelmedin Rahime, bir şey mi oldu? 3 gündür iş bulamadım da dedi. Sana getirecek bir şeyim yoktu, gelemedim. Şimdi geldim deyince yemeklerini yediler. Hazreti Eyyub Aleyhisselam Efendimiz'e hizmetini yaptı, temizliğini yaptı. Sonra geri döndü şehre. Annemiz sabahleyin yine bir şeyler arayacak ertesi gün yiyecekleri için. Gene bir şey bulamadı. Yine çarşıya gitti ve dükkanın birine girdi. Bir saçının örgüsünü daha sattı. İki saçını da kestirmiş oldu böylece. İki örgülü büyük saçı varmış Hazreti Leyya'nın. Saçlarını kestirdi ve başı yine örtülü annemiz geldi. Yiyeceği getirdi. Ama yaptığı şey kocasından izinsiz, habersiz yaptığı için acaba vebal olur mu? Nikahın bir hakkı vardır. Müslümanlar, kadınlar, erkekler. Karı koca bir şey yaparken birbirine haber vermeli. Kadın erkeğin kölesi değildir. Erkek de kadının kölesi değildir. Ama hayat müşterektir. Şimdi ben hanımımın mesela güzelliğini görmek isterim. Hanımım bana güzel görünmeli. Bu ayıp günah değildir. Hatta güzel olduğunu düşündüğü bir fikri varsa, kadının kocasının onu güzel olduğunu düşündüğü şekle girmesi de gerekir. Erkek de aynı şekilde. Mesela dese ki bir kadın, kardeşim sen böyle olmuyor ya, milletin içinde utanıyorum böyle dese, erkek de mesela kadının istediği gibi güzelleşmeli. Karı kocanın birbirine hakkı var. Karı kocanın. Biz genelde şimdi dışarıdakilere güzel görünmeye çalışıyoruz. Evdekiler çok birbirine pijamayla çıkıyor karşısına. Ama dışarıdakilere daha güzel görünmeye çalışıyoruz. Bu da bir çelişki. Bu da bir açmaz. Bu da bir vebal. Hadi bunu da söyleyeyim lafın sonunda. Bu da bir vebal. Bunu da bilin Müslümanlar.
Değerli kardeşlerim, Hazreti Eyyub dedi ki bugün çorbayı dedi Allah işte söyletecek ya. Nereden buldun bu yemeğin parasını? İş buldun mu? Nerede çalıştın? Diyor ki mesela bir gün geliyor, oturuyorlar. Karı koca bunlar. Konuşuyorlar yani. Hasta ama Eyyub Aleyhisselam konuşuyorlar. Diyor ki bir gün Hazreti Eyyub bugün nereye gittin? O da diyor ki hani bizim evde bir çoban vardı. Ha, o çobanın <laughs> evine gittim işçi olarak. Eskiden çobanlarının evine işçi olarak gitmiş Leyya anamız anlatıyor. Olsun diyor, ayıp değil, günah değil. Helalinden rızkını kazandın. Allah senden razı olsun. Teşekkür ederim diyor. Bugün nereden kazandın dedi. Kadın şimdi saçlarımı kestim dese mi demese mi? Dedi ki çalıştım bir yerde. Eyüp peygamberin de inat edeceği düştü. Dedi ki nerede çalıştın dedi. Kime gittin? Peygambere yalan söylenmez. Şimdi hem kocası hem peygamberi. Yani sadece kocası değil, aynı zamanda peygamberi o onun. Sen benim peygamberimsin demiş, ona iman etmiş. Ama aynı zamanda kocası, çocuklarının babası. Eyüp peygambere dedi ki, bir şey yaptım ama dedi, kızar mısın ki dedi. Ne oldu dedi. Saçlarımı sattım dedi. Yiyecek bir şey bulamadım. Saçlarımı sattım deyince Eyüp peygamber sinirlendi. Dedi ki bu bizim şeriatımızda günah. Sen bunu benden habersiz yaptın. İyileşirsem eğer sana 100 sopa vuracağıma Allah'a yemin ediyorum dedi. Kadınlara dayak meselesine <laughs> gireceğiz şimdi. Tehlikeli sulara gireceğiz. Değerli kardeşlerim, bugün yine vardı ya tartışma, kadın dövülür mü dövülmez mi? Bak şimdi kadın nasıl dövülüyormuş İslam'da. Şimdi acele etmeyin, hemen dövmeyin beyler ha, durun bir sonunu bekleyin. Değerli kardeşlerim, tabi Hazreti Eyyub dedi ki eğer iyileşirsem, eğer şifa bulursam seni 100 defa sopayla, 100 sopa vuracağım dedi. 100 defa demedi, 100 sopa vuracağım dedi. Hazreti Leyya anamız dedi ki vallahi ben bunu zevkimden yapmadım ki dedi.
Açız bak. Sen de ben de. Ne oğlumuz var, ne kızımız var, ne kardeşimiz var. Kimse kapımızı çaldığı yok. Şu çadırda yaşıyoruz. Kaç yıl olmuş kardeşlerim? 15 sene. Eyyub peygamber bir çadırda, şehir dışında hastalıklı 15 yıl. Bir gün iki adam geldi. Yeni duymuşlar 15 sene sonra. Hazreti Eyyub'a geldiler. İki kişi. Eyüp peygambere dediler ki, bizi tanıdın mı? Tanımadım dedi. Biz sana iman etmiştik, sonra gitmiştik. Seni peygamber seçmiştik. Bizim peygamberimizsin. Ama 15 yıldır da böyle hastaymışsın. Sen ne günah işledin ki? Nasıl kötü bir işe bulaştın ki? Allah katında nasıl duası kabul olmayacak kötü bir günaha bulaştın ki? Allah sana hiç kimseye vermediği pis bir hastalık vermiş. Sana yazıklar olsun dedi. Adamı döşeğinde ağlattılar. Ya dinden çıkıyorsanız çıkın gidin. Adamı niye incitiyorsunuz? Bildiğiniz bir şey var mı? Yok. Suizan üzerine konuşuyorlar. Bakalım ne pislik yaptın diyorlar. Haşa. Ya bakalım ne pislik yaptın deme. Bildiğin bir şey var mı? Gördüğün bir şey var mı? Veya filan mı görmüş? Hazreti Eyyub peygamber haşa zina mı etmiş, hırsızlık mı etmiş, bir şey mi yapmış yani? Bildiğin bir şey var mı? Yok. Bakalım diyor ne pislik yaptın ki diyor. Allah sana hiç kimseye vermediği pis bir hastalık vermiş. Bak sürünüyorsun diyor. Senden peygamber olmaz diyor. Bizi kandırdın diyor. Ve Hazreti Eyyub ağladı. Ağladı, dayanamadı. Zor bir şey. Hazreti Allah Azze ve Celle o adamlar çekip gittiler. Eyüp peygambere bir adam geldi. O adam melek. Melek insan suretinde girdi. Eyüp peygambere geldi. Eyüp aleyhisselama dedi ki, Eyüp, Allah sana varlığı da gösterdi, darlığı da gösterdi. Allah seni mallarla zenginleştirdi, evlatlarda soylarını çoğalttı ama hepsini bir gecede aldı. Yıllardır da böylesin. Bu hayattan ne anladın? Bu ömrün sonunda senin en çok zoruna giden şey nedir dedi.
Yani mallarının gitmesi mi, çocuklarının ölmesi mi, bu hastalıktan böyle kimsenin yüzüne bakmayacağı bir hale düşmesi mi, senin en zoruna giden şey nedir bu dünyada dedi. Eyüp peygamber ne dedi biliyor musunuz? Çok ilginç. Düşmanların şamatasından daha can yakan bir şey görmedim dedi. Ne mal kaybetmek, ne hastalanmak, ne yokluğa düşmek, ne evlat acısı, hiçbir şey bana düşmanların benimle alay etmesinden daha ağır gelmedi dedi. Düşmanların şamatası bu dünyada canımı yakan tek acıdır dedi. Allah sizi ve bütün din kardeşlerimizi düşmanların şamatasına bırakmasın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.